ŞirinPlanet, burası tam bir cennet.
Fıkırtık trafikte dikkat ediyor. 2-2 Yaya Geçidi Macerası.
Kocaman kulaklar, ne tatlı iş. Zıpla hop hop hopla, tavşan Fıkırtık, neşeyle dolaş.
Bir sabah Fıkırtık, ormanın içinden geçen yeni asfalt yolda yürüyordu. Kuşlar cıvıldıyor, güneş ağaç yapraklarının arasından parlıyordu. Yol çok güzeldi ama bazen hızlı geçen arabalar ormanın sessizliğini bozuyordu. Fıkırtık dikkatli olmalıydı çünkü bugün ilk kez yaya geçidinden geçmeyi deneyecekti. Karşı tarafta dostu VızzBil arı onu bekliyordu. Fıkırtık kalbinde hem heyecan hem de biraz korku hissetti. Ama o cesur bir tavşandı ve bugün güvenli geçişin ne kadar önemli olduğunu öğrenecekti. Fıkırtık az önce yaşadığı tehlikenin ardından derin bir nefes aldı. VızzBil hemen yanına kondu. "Görüyor musun Fıkırtık? Her zaman önce sağa, sonra sola bakmalısın," dedi. Fıkırtık dikkatle etrafına baktı ve uzaktaki trafik ışığını fark etti. Yolun kenarında dur tabelası vardı. Bu işaretin ne anlama geldiğini ilk kez öğreniyordu. O andan itibaren kurallara uymanın sadece insanlar için değil, hayvanlar için de önemli olduğunu anladı. Fıkırtık karşıya geçtiğinde yolun kenarında bekleyen birkaç küçük hayvan gördü. Bir kirpi, bir sincap ve iki küçük kuş. Hepsi geçmek için sıradaydı ama korkuyorlardı. Fıkırtık hemen onlara yardım etmeye karar verdi. "Beraber geçersek daha güvenli olur," dedi gülümseyerek. VızzBil öncülük etti. Fıkırtık da önden yol gösterdi. O andan itibaren herkes öğrendi. Kurallara uymak sadece kendin için değil, başkaları için de önemlidir. Ertesi sabah Fıkırtık, VızzBil ve arkadaşları ormanda bir tabela buldu. Yaya geçidi gönüllüleri aranıyor. Fıkırtık hemen heyecanlandı. "Biz olalım," dedi. Artık görevleri diğer hayvanların güvenle karşıya geçmesine yardımcı olmaktı. O günden sonra Fıkırtık her sabah yaya geçidinde durup gelenleri dikkatle yönlendirdi. Ormandaki herkes artık güvenli geçişin önemini biliyordu. Bir gün ormandaki okuldan küçük öğrenciler yaya geçidine geldi. Hepsi Fıkırtık'a hayranlıkla bakıyordu. Fıkırtık onlara gülümseyerek el salladı ve "Trafikte dikkatli olmak hepimizin görevi," dedi. VızzBil tahtaya benzeyen bir yaprak üzerine "Dur, bak, geç" kuralını yazdı. Küçük öğrenciler hep bir ağızdan tekrarladı. "Dur, bak, geç." O günden sonra ormandaki herkes bu üç kelimeyi hiç unutmadı.
Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. İyi eğlenceler.